Dolar Türk Lirası kuru, Bankacılık Düzenleme ve Denetleme Kurumu'nun, B D D K, Türk Lirası ticari kredi kullanımına getirdiği yeni koşullara ilişkin haberler sonrasında yüzde dört'e varan düşüşle on yedinin altını test etti. Kur, yüzde dört'e varan düşüşle on yedi seviyesinin altını test etti. Kur gün içinde on yedi otuz yedinin üzerini görmüştü. Dolar Türk Lirası saat yirmi on yedide on altı yediden işlem görüyor. Bloomberg'in aktardığına göre risk priminde de aşağı yönlü bir hareket izledi. Türkiye'nin beş yıllık C D S'leri yedi yüz seksen dört baz puana geldi. Akşam saatlerinde Bankacılık Düzenleme ve Denetleme Kurumu Türk Lirası ticari kredilerde yeni koşullar getirildiğini açıklamıştı. Buna göre döviz varlıklarının Türk Lirası karşılığı on beş milyon T L'yi aşmayan şirketlere kredi kullanım durumunda döviz varlıklarını on beş milyon Türk Lirası üzerine çıkarmama şartı getirildi. on beş milyon Türk Lirası üzeri döviz nakdi varlığı bulunan şirketler ise bu varlığı aktifinin ya da satış hasılatının yüzde onunu aşması durumunda yeni nakdi Türk Lirası ticari kredi kullanamayacak.